Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu, rengarenk çiçeklerin arasında bir orman vardı. Bu ormanda Mino adında cesur bir tavşan yaşardı. Mino'nun en sevdiği şey, ormanın derinliklerinde koşmak, yeni arkadaşlar edinmek ve büyük maceralara atılmaktı. Ancak ormanın bir sırrı vardı. Çok eski zamanlarda, ormanın en derin köşesinde bir mücevher kaybolmuştu. Bu mücevher, ormanın büyüsünü korur, her canlıya huzur getirirdi. Ama bir gün, mücevher kayboldu ve orman huzurunu kaybetmeye başladı. Bir sabah, Mino ormanda dolaşırken bir baykuşun ağlamakta olduğunu fark etti. Baykuş, "Mino, bu ormanın büyüsü kayboldu. Kayıp mücevheri bulmalısın," dedi. Mino, baykuşun gözlerine bakarak cesurca "Ben bu mücevheri bulacağım," diye bağırdı. Mino'nun macerası böylece başladı. Mino, ormanın derinliklerine doğru ilerlerken, büyük bir meşe ağacının önünde durdu. Ağacın kabuğu çok yaşlıydı, yüzeyinde yılların izleri vardı. Birden, ağaç rüzgarla birlikte hafifçe hareket etmeye başladı. Mino'nun kulakları, ağacın derin sesini duymaya başladı. "Hoş geldin, cesur tavşan Mino," dedi ağaç, derin bir sesle. "Beni duyabilmen, doğru yolda olduğunu gösteriyor." Mino şaşkınlıkla ağaca baktı. Sen, sen konuşuyor musun?" dedi. Ağaç gülümseyerek, "Evet, ben ormanın bilge ağacıyım. Uzun yıllardır bu ormanda yaşıyorum. Kayıp mücevherin izlerini ben de gördüm. Ancak ormanın en derin sırlarını bilmek kolay değil. Eğer mücevheri bulmak istiyorsan, önce büyük bir testten geçmelisin." Mino, hiç tereddüt etmeden, "Hangi testi?" diye sordu. Bilge ağaç, dallarını sallayarak parlayan yapraklarını gösterdi. "Bu ormanda cesaret, dostluk ve bilgi gereklidir. Senin testin, sadece cesaret değil, aynı zamanda doğru kalp ve doğru kararlar alabilmendir. İlk olarak, seni doğru yola yönlendirecek bir arkadaş bulman gerek."